Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mount and Blade'in herhangi Mount and Blade Fire and Sword'un, yani Mount and Blade Ateş ve Kılıcın bir tane köy yağmalayacağım. Ki eğer olursa, şu an sesimi bilmiyorum kaydediliyor mu. Bundan sonraki videomda da bir tane kaleyle savaşa gireceğim. Bu kısa olacak. Evet, 3 dakika 5 dakika. Yok la. Saldırgan köy yağmala. Evet, güzel. Şimdi karşı koymaya çalışırlarsa öldürürüz be 225 adam. Şimdi gelecek buranın liderleri. Ruslar, Kırım. Güzel. Bize ne ya? Dur bir dakika, benim dalacağım. Ya beni ilgilendirmez. Ben Kazaklarım. Yağmur bir değerli olacaklar. Harika, ihtiyacım yok. Hile yaptığım için ben. Bu ateş ve kılıcın farkı, ateşli silahlar gelmiş hani. Pistollarla tüfekler çok ateşli şeyler değil yani. Nasıl ne çok ateş. Çok taramalı falan gelmedi tabii o dönemde hani. Osmanlı benim anladığım kadarıyla Kırım. Çünkü bakın şimdi. Bir de bunda şey var. Şöyle bir şey yapmışlar. Devreye gezen boş işler müdürleri var. Bak izciler işte. Bak devreye geziyor şu. Elimden gösteriyor. Şu altta yazıyor. İzciler. Yani işte devreye geziyor. Adam almayı ben de bulamadım ilk başta. Sonra internetten okudum, şu paralı asker kampına geliyorsunuz işte. Böyle konuşuyorsunuz falan. Ben adamlarını bitirdiğim için burada adam al demiyor hani. Buradan da işte şey alıyorsun. At falan alıyorsun da ben hep bütün adamlarımı aldım. Neyse, inşallah sesim geliyordur. Şu an emin değilim bir de. Bakalım başka diyeceğim. Ha. Neden ben bunu Osmanlı olarak düşünüyorum? Bir, burada Bahçesaray var. 2 Akmescit, 3 Canköy, 4 İbrahim, nerede o? İsmail Kalesi. Sonra Bucak var. Onu bırakın, Sivas var. Sivas. Bunun normalde Sivas diye. Ben bir tane liderle konuşurken Sivas yazıyordu. Her neyse. Bu bölüm böyle olacak herhalde. Şu an bitirebilirim. Kısa oldu ama hani çoğunlukla anlanmayan şeyleri anlattım. 4 tane paralı asker kampı var. Burada, burada. Buradakini aldım. Şurada. Bir de burada. Daha bulursanız videonun altına yazabilirsiniz de ben aradım, yok hani.
Neyse, diğer bölümde ben hangisine dalarım? Bir şu korsuna dalmam. Köşede bir yere dalalım da. Liderlerin gelmesi uzun. Aa, şu Kamançiye midir? Kamaniçe. İşte buna saldıracağım. Kaç? 141 levellik. Oo, az kişi olsun bari. Ben burada az kişi olduğu için oyunu burada şey yapmıştım. Hı, tamam işte. Her neyse, ben bu bölümü burada bitiriyorum. Diğer bölümde kaleyi hilesiz ele geçireceğiz. İkinci bölümde görüşmek üzere. İkinci bölümü uzun tutarım. Neyse. Haydi görüşürüz.